Margot Robbie'nin Barbie vücuduna ulaşmak için yediği 7 yiyecek. Total Shape'in verilerine göre Margot Robbie'nin diyeti birdenbire Google'da en çok aranan terim oldu. Ve Barbie filminin yayınlanmasının ardından %1364 oranında fırlayan sorgularla işte Margot Robbie'nin diyeti ve neden bu kadar etkili olduğu hakkında bilmeniz gereken her şey. Barbie filmi, yazı sezonun bir numaralı filmi olma yolunda ilerleyen bir gişe hasılatı ve kültürel fenomen haline geldi. Üstelik bu sadece bir çocuk filmi değil, canlı aksiyon filmi, zeki, geniş bir izleyici kitlesine hitap ediyor. Cinsiyetçilik, çeşitlilik, beden imajı, eşit haklar ve feminizm gibi ciddi sorunları ele alıyor. Yıldızlardan oluşan kadro, felsefi sorunları mizahla mükemmel bir şekilde dengeliyor ve eleştirmenlerden yüksek övgüler alıyor, hatta Oscar adaylığıyla ilgili düşünceler mevcut. Aynı zamanda filmin yapımcılığını da üstlenen Margot Robbie, şimdiye kadar yaratılan ilk Barbie olan stereotip Barbie olarak başrolünü üstleniyor ve filmde 1950'nin retro mayoları da dahil olmak üzere hayranlarla A-lister filmi için şekillendi. Önceki rollerinde yıldızın yağsız proteinler, lif ve sağlıklı yağlar içeren dengeli bir beslenme düzenine sahip olduğu biliniyordu. 33 yaşındaki oyuncunun Barbie'yi hazırlarken, çekerek ve tanıtırken buna eklediği bildiğimiz her şey ve beslenme uzmanlarının onun seçimleri hakkında düşündüklerini araştırdık. İşte Margot Robbie'nin Barbie vücuduna ulaşmak için yediği 7 yiyecek. Fermante gıdalar yedi. Londra merkezli cilt bakım uzmanı Jasmina Vico, harika bir ciltle sağlığın korunmasına yardımcı olmak için Robbie ve oyuncunun kadrosundaki diğer kişilerle birlikte çalıştı. Harper's Bazaar ile ilgili yaptığı bir röportajda Margot ayrıca lahana turşusu, kimchi ve kefir gibi fermante edilmiş yiyecekler, her türden acı yiyecekler yiyordu, dedi. Çok satan The 111 Diet kitabının yazarı MPH, beslenme uzmanı Rania Batayneh'e göre Margot'un diyeti besin açısından zengin fermante gıdalarla doludur. Sağlık yararları arasında şunlar yer alır.
Geliştirilmiş sindirim. Fermente gıdalar, sağlıklı bir bağırsak mikrobiyomunu destekleyen canlı faydalı bakteriler olarak probiyotikler içerir. Bu probiyotikler, hazımsızlık, şişkinlik ve kabızlık semptomlarını potansiyel olarak azaltarak sindirimi ve besin emilimini iyileştirmeye yardımcı olabilir. Güçlendirilmiş bağışıklık sistemi. Bağışıklık sisteminin önemli bir kısmı bağırsakta bulunur ve fermente gıdalar tüketerek bağırsak mikrobiyotasının dengelenmesine yardımcı olabilir. Çeşitli ve dengeli bir mikrobiyom, daha güçlü bir bağışıklık tepkisi ve daha düşük enfeksiyon riski ile ilişkilidir. Geliştirilmiş besin emilimi. Fermentasyon, karmaşık besin maddelerini parçalayarak vücudun emmesini kolaylaştırabilir. Örneğin, fermentasyon B vitaminleri, folat ve bazı antioksidanlar gibi belirli vitamin ve minerallerin mevcudiyetini artırabilir. Sürekli olarak çilek yedi. Vico'ya göre Robbie'nin sürekli olarak yediği bir başka yiyecek de çilekti. Batayna şöyle açıklıyor. Meyveler potasyum, magnezyum, C ve K vitaminleri ve lif sağlar. Ayrıca cildi UV ışınlarının ve kirliliğin neden olduğu hastalardan korumaya yardımcı olabilecek antioksidanlar açısından da zengindir. Meyvelerdeki antioksidanlar, vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya ve iltihaplanma ile ilişkili kronik hastalık riskini azaltmaya yardımcı olabilecek inflamatuar etkiler. Organik deve dikeni çayı içti. Vico, ayrıca Robbie ve Barbie oynanan diğerlerinin sağlığa birçok faydası için organik deve dikeni çayı içtiklerini de açıkladı. Batayna, organik deve dikeni çayı birkaç potansiyel sağlık yararı sağlayabilir. Ancak deve dikeni çayı üzerindeki bilimsel araştırmaların hala sınırlı olduğunu ve etkilerini kesin olarak doğrulamak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç olduğunu belirtmek önemlidir. İşte organik süt deve dikeni çayı ile ilişkili potansiyel sağlık faydalarından bazıları. Karaciğer desteği. Süt deve dikeni karaciğer sağlığını destekleme potansiyeli ile bilinir. Süt deve dikeni içindeki aktif bileşik olan silmarinin hepatoprotektif özelliklere sahip olduğuna, karaciğer hücrelerinin toksinlerin neden olduğu hasarlardan korunmasına yardımcı olduğuna ve karaciğer rejenerasyonunu desteklediğine inanılmaktadır. Süt deve dikeni çayının düzenli tüketimi sağlıklı bir karaciğer fonksiyonunun korunmasına yardımcı olabilir.
Antioksidandan özellikler. Süt deve dikeni vücuttaki oksidatif stresle mücadeleye yardımcı olabilecek güçlü antioksidanlar içerir. Antioksidanlar hücreleri serbest radikallerin neden olduğu hasarlardan koruyarak potansiyel olarak kronik hastalık riskini azaltır ve genel sağlığı destekler. İltihaba karşı etkiler. Süt deve dikeni içindeki silmarin vücuttaki iltihabı azaltmaya ve belirli iltihaplı durumları hafifletmeye yardımcı olabilecek antienflamatuar özelliklerine sahip olabilir. Sindirim desteği. Organik süt deve dikeni çayı, karaciğerin atık ürünleri detoksifiye etme ve parçalamadaki rolünü destekleyen sindirime yardımcı olabilir. Sağlıklı bir karaciğer daha iyi sindirime ve besin emilimine katkıda bulunur. Izgara hellim peyniri ve Avustralya usulü pastırma ile avokado tost yedi. Vogue ile yakın zamanda yapılan bir röportajda Avustralyalı yıldız kahvaltıda avokadolu tost, ızgara hellim peyniri ve Avustralya usulü pastırmanın tadını çıkardı. Spor performansı diyetisyeni Destiny Moody bize şunu söylüyor. Avustralya tarzı domuz pastırması biz Amerikalıların Kanada pastırması dediğimiz şeye çok benziyor. Amerikan pastırması domuz karnından yapılırken Avustralya domuz pastırması domuzun daha yağsız kısmından kesilir. Yani daha az doymuş yağ içerir. Bu da kalbiniz için pek iyi olmayan bir yağ türüdür. Avokado ayrıca kardiyovasküler hastalık riskini azalttığı gösterilen tekli doymamış yağ içerir. Margot'un yakın zamanda kalbini kontrol ettirmeye ihtiyacı olmadığını varsayalım sözlerini iletti. Udon carbonara için sıra bekledi. Vogue'a göre Robbie, Barbieland'a ara verdiği sırada Japonya'ya gitti ve udon carbonara'yı denemek için 3 saatten fazla sırada bekledi. Outlet, erişteler kalın ve ipeksiydi ve 40 biber, bir parça tereyağı, bir parça parmesan, çiğ yumurta ve yeşil soğan ile geldi, dedi. Moody ise şöyle söylüyor. Japonya'nın dünyanın en iyi eriştelerinden bazılarına sahip olduğu şüphesiz biliniyor. Bu yüzden beklemek için Margot'u suçlamıyorum. Ancak beslenme açısından yemek, her gün yemek isteyeceğiniz bir şey değildir. Dünyadaki en sağlıklı şey olmayan bir parça tereyağını çok fazla onayladığımı söyleyemem. Ama en kötüsü tempura pastırma parçası. Pastırmanın yağ oranının yüksek olduğunu zaten biliyoruz. Ancak tempura kızarmış için kullanılan bir şifredir. Bu nedenle zaten yağ oranı yüksek olan bir şeyi derin yağda kızartmak oldukça lezzetli olduğundan emin olsan da Düzenli olarak şımartmayı önereceğim bir şey değildir, diyor. Ev yemeklerini seviyor. Margot Robbie, Vogue'a, Los Angeles ve Londra'daki arkadaşlık grubumuzda tüm erkekler yemek yapıyor. Yemek yapmayı seviyor ve bunda gerçekten çok iyiler. Kızların hiçbiri yemek yapmaz ve biz içmeyi severiz ve bunda gerçekten iyiyizdir, diyor. Robbie, yemek pişirmenin stresli olduğunu ve dikkatinin kolayca dağıldığını paylaştı. Mutfakta her şey yanıyor, şaka yapmıyorum bile. Moody ise şöyle cevap veriyor. Evde yemek yapmak sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek için sahip olması gereken harika bir beceridir. Ne yazık ki restoranlarda alınan yiyecekler ve başka türlü yemeklerini sodyum, tuz, doymuş yağlar ve şekerle paketleyerek harika bir tat vermelerini ve tekrar gelmenizi sağlar. En çok yemek pişirmek, yemeklerinizin sayısı size beslenmeniz üzerinde daha fazla kontrol sağlar ve size oldukça az para kazandırabilir. Yine de Margot söz konusu olduğunda güvenliği için yemeklerine Barbie oyun evinde tutmak isteyebilir, diye cevap verdi. Dondurma yedi. Vogue'a göre Robbie, Venice Beach tahta kaldırımında paten kayarken Salt Straw deniz tuzu ve karamelli dondurma külahının tadını çıkardı. Moody ise şöyle cevap veriyor. Barbie ara sıra soğuk bir ısmarlamayı hak ediyor. Bir diyetisyen olarak tavsiye ettiğim kişilere en sevdikleri yemek ve tatlıları haftada en az bir kez, öyle olsalar bile kendilerini şımartmalarını tavsiye ediyorum. Bir örnek, tüm ilerlemenizi mahvetmeniz ve zaten zayıfsanız kilo almanıza da neden olmaz. Hayat kısa. Ara sıra en sevdiğimiz dondurmanın tadını çıkart. Videomuzun sonuna geldik. Bu gibi videolarımızın devamının gelmesi için beğenip yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.